Önceki dönem İzmir Baro Başkanlığı ve daha önceki dönem Batı Trakya Türkleri İzmir Şube Başkanlığı, Balkan Dernekleri Kurucu Platform Başkanlığı görevlerini başarıyla üstlenen Avukat Aydın Özcan, C H P İzmir Milletvekili aday adaylığı Uluslararası Balkan ve Türk İş Dünyası Derneği'nde Balkan Dernekleri Başkanları ile S T K Başkanları ile birlikte basın açıklamasıyla kamuoyuna duyurdu. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği İzmir Şubesi'nde düzenlenen basın açıklamasına Aydın Özcan'a destek vermek için gelen vatandaşlar Özcan'ı tebrik etti. C H P aday adayı Aydın Özcan, kendisine destek vermek için gelen S T K başkanları ve vatandaşlar teşekkürlerini ileterek milletvekili seçilirse yapacağı projeler ve çalışmalar hakkında bilgilerini aktardı.
bin dokuz yüz altmış sekiz Yunanistan Dedeağaç doğumluyum. Ee, Batı Trakya Türk azınlığına mensup e, bir aileden geliyorum. Ailem halen Yunanistan'da yaşıyor. Ben buraya okumak için geldim. Değişik yurtlarda kalarak, değişik mücadeleler vererek e, fakültesine girdim. Avukat oldum ve İzmir Barosu Başkanlığı'na kadar e, yükselebildik. Bunu da Cumhuriyet kazanımlarına, köy enstitülerine borçluyuz. iki bin beş yılında Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğiyle başladı siyasi hayatım. iki bin yedide milletvekili adayıydım. iki bin on birde tekrar milletvekili adayı oldum. iki bin sekiz iki bin dokuz C H P İl Yönetim Kurulu üyeliğinde bulundum, görevlerinde bulundum. iki bin sekiz, e, iki bin ikiden iki bin on dörde kadar e, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Başkanlığı'nı yaptım. E, Balkan Dernekleri ile birlikte çok güzel işler yaptık e, İzmir'de. E, akabinde iki bin sekiz iki bin on döneminde İzmir Barosu Yönetim Kurulu üyeliği, iki bin on dört iki bin on altı ve iki bin on altı iki bin on sekiz döneminde de İzmir Barosu Başkanlığı görevlerinde bulundum. Bugün milletvekili aday adayıyım Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bugün ülkemizin önündeki en büyük sorun ekonomik geçim derdi. Eğitim, sağlık sistemleri, hukuksuzluk, adaletsizlik, kadına şiddet ile çocuk istismarlarının önlenememesi, ülkemizde hızla artan suç oranının oranı, basın ve medya özgürlüğü, ifade özgürlüğü, bilimden ve ortak akıldan uzaklaşan, aynı coğrafyada yaşayan, aynı kaderi paylaşan insanlarımızı ayrıştıran tek adım, tek adam rejimidir. Türkiye Cumhuriyeti tek adam idaresinden kuvvetler ayrılığına, parlamenter sisteme, tek adam iradesiyle yönetilmekten ortak akıl ile yönetilmeye geçmek zorundadır. İktidara geldiğimizde her siyasi görüşten yurttaşımıza kucak açacağız, dertlerine çare üreteceğiz.
Milletvekili aday adayı olmaktan onur duyduğum güzel şehrimiz İzmir'in her zaman Cumhuriyet kazanımlarına verdiği kıymet, Atatürk düşünce yapısı, farklı düşünce ve kültürlere duyduğu saygı ile adeta Cumhuriyet'in kalesi, aydınlık yüzü olarak nitelendirilmektedir. Ülkemizin birleşerek, bütünleşerek güçlenmeye ihtiyacı olduğu bu zorlu süreçte Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun farklı kesimleri aynı masada birleştirilmesi halkımıza yeniden umut olmuştur. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on dört Mayıs'ta yurttaşlarımızın teveccühüyle on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak, hak, hukuk ve adalet en yüce değer haline gelecektir. Şimdi kurucu felsefenin iradesine geri dönerek Atatürk devrimlerini yeniden hayata geçirmenin, Cumhuriyet kazanımlarını geri alarak ilerletmenin tam zamanıdır. Özgürlükçü ve farklılıklara saygılı İzmir halkı bu aydınlanmanın beşiği olacaktır. Bu yüzden bizim üstümüze düşen İzmir duruşunu ülkemize göstermek ve yaymaktır. İşte İzmir milletvekili olarak seçilirsek zaten en büyük hedefimiz o Balkanlarda yaşayan soydaşlarımızla İzmir'deki e, akrabalarını buluşturmak ve e, turizmi e, geliştirmek e, düşünüyoruz. E, bunun önünü açacak çalışmalar yapacağız.